Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere akrep burçları için Ocak ayının bakımını yapmak istiyorum. Genel bir bakımdır arkadaşlar. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, akrep burçları. Merak ettiğiniz konularınızı alın niyetlerinizi. Bir aylık süreçte Ocak ayında sizleri neler bekliyor bir bakalım. Evet, Akrep Burcu. Ben de Akrep Burcu'yum arkadaşlar. Kendim için de dinliyorum. Çok güzel. Bakın arkadaşlar, çok güzel. Burada bir köklenme. Yani e, işinizde bir başarı elde edeceğinizi görüyorum. Neye atılım yapıyorsanız ya da neye niyetiniz varsa e, başarı gözüküyor arkadaşlar. Ocak ayında çok güzel bir dönem sizi bekliyor. Para konularında aktiflik var. Yani burada para konularında artış, gelirinizde artış olabilir. Yani burada e, ne beklentiniz varsa, alacağınız varsa bunlar elinize geçebilir. Umudunuzu kestiğiniz, hiç beklenmedik yerlerden paralarınız gelebilir. Mucizevi şekilde bir şeyler olacağını görüyorum. Yazın arkadaşlar yorumlara. Bu dediklerimi yaşadığınızda yorumlara yazın lütfen. Ben burada içinizdeki bir sıkıntınızı görüyorum. Yüreğiniz kabarmış bir insana karşı. Yani birisi sizi üzüyor olabilir, ketum davranıyor olabilir. Aklınızdaki kişiyle ya da çevrenizden bir insanla bu şekilde görünüyorsunuz. Yüreğiniz kabarmış ama bu sıkıntınızı ben şu anki enerjide görüyorum. Yani bu Ocak ayında bu durum neyse, yani sizi yoran, sizi üzen e, ya da büyük bir haksızlıklarda ben sizin artık istemeyeceğinizi görüyorum. Bir kararlar verip, önemli kararlar verip artık önünüze bakmak istediğinizi görüyorum. Yani sizi yoran hiçbir şeyi hayatınızda tutmak istemeyebilirsiniz. Çünkü çaba var burada, emek var, mücadele var. Karşılığını alamıyorsanız ya da büyük bir haksızlıklar yaşıyorsanız, yaşadıysanız bitiş kararı alabilirsiniz arkadaşlar. Ve hayrınıza olacak kararları da siz kendiniz vereceksiniz hissiyatınızla. Doğru olan şeyi hissedip yapacağınızı görüyorum arkadaşlar. Güzel bir dönem. Kadersel kararlar. Yani hayrınıza olan kararlara e, kararlar vereceksiniz siz akrep burçları. Sezgileriniz çok kuvvetli ve hissiyatlarınız çok kuvvetli olacak. E, zaten böyle e, bir sıkıntı, bir sorun yaşadığımızda arkadaşlar bizler Daha çok ayaklanırız. Ayaklanırız. Yani küllerimizden doğarız biz. Yani sorunlardan besleniriz belki de arkadaşlar. Hani etrafımızdaki insanlara bakarız. Kim iyi, kim kötü. Kim bize nasıl davranıyor. Bazen sessizliğe girebiliriz. Bunu görüyorum. Birazcık içinize kapanabilirsiniz bir sıkıntılarla alakalı ama sonrasından da ayaklanacağınızı ve nasıl davranacağınızı bilecek olarak görünüyorsunuz. Çok güzel şeyler görünüyor arkadaşlar bakımda. Sizde bir güzellik olacak. Güçlenme, nasıl davranacağınızı bileceksiniz ve önemli kararlar alacaksınız. Yani şu gözüküyor ki burada bakımda yoran sizi bir yoran bir beraberliğiniz varsa, ketun davranan birisi varsa, hani hep bencillik yapıp kendini düşünerek hareket eden birisi varsa bunlara bitiş yapabilirsiniz. Burada yenilenme, önünüze bakma, artık büyük haksızlıklardan dolayı yıprandıysanız bunlara asla izin vermeyeceksiniz. Bunu söylüyorum arkadaşlar. Hayatınıza birisi girme ihtimali var Ocak ayında. Kalbi boş olanlar için ya da etrafınızda çoktan birisi var, teklif alıyorsunuz. Kabul etmediniz belki hayatınızda birisi var diye. Bu insana da evet deme ihtimaliniz var. Sizde köklü değişim olacak ve sağlam beraberlikler olacak arkadaşlar. Ciddiyete giden ve bu konularda kendinizi huzurlu da hissedeceğiniz bir dönem sizi kesinlikle bekliyor. Bitişler ve yeni başlangıçlar. Yani etrafınızdaki insanlardan, yakın çevrenizden de bu şekilde gözüküyor. Sizi yoran kim varsa ya da e, size haksızlık yapıldıysa insanlara mesafe koyma isteğine girebilirsiniz ya da onlara bir duruş sergileyebilirsiniz. Arkadaşlar bakın bu şekilde gözüküyor. Çünkü yorgunluklar var sizde ve bunlara artık izin vermeyeceksiniz. Ya ben ne yaptım da ben bunları yaşıyorum gibi. Ben e, bu şekilde hak etmiyorum gibi. Yani hak edene hak ettiği değeri vereceksiniz. İyi ise iyi, etrafınızdakiler size nasıl davranıyorsa o şekilde karşılık alacak. Bunu çok net söyleyebilirim. Güzel bir dönem. Yol var burada, bu yollara gideceksiniz. Çoktan beri görüşmediğiniz bir yakınınız ya da sevdiğiniz varsa mesafeli bir yol bu. İletişimleriniz olacak arkadaşlar, görüşmeniz olacak. Kapalı yerde, cezaevinde yatan yakınlarınızı hissediyorum ya da yakınınız var. Ee, arkadaşlar e, bu sizin içinizde bir sıkıntı, üzüntü, fakat bu insanla alakalı da tabii ki görüşmeleriniz var, muhabbetiniz var ve bir bekleyişiniz de var. E, mahkeme gibi konularda güzel gelişmeler olacak hayatınızda. Bu insanla da bir görüşme ya da bu kişiyle alakalı bir güzel duyum alacağınızı da hissediyorum. Görünüyor burada. Allah yardımcınız olsun.
Gözlemleyen birisi var etrafınızda ama duruyor. Eli kolu bağlı, hiçbir şey yapmıyor. Size hiçbir şey hissettirmiyor. Artık bu gibi şeylere tahammül yok sizde. Yani bakın, bunu ille de sevgili anlamında da düşünmeyin. Bir arkadaşınız da yapabilir bunu. Ketun davranabilir size. Bunları artık tahammülünüz yok gibi. Sıkıntı veren ne varsa artık yoruldunuz, ona göre hareket edeceksiniz. Çok net çıkıyor burada. Para konularında gerçekten güçlü bir döneme giriyorsunuz. Yani malla mülkle alakalı bir şey mi almak istiyorsunuz ya da aldığınız borcu da olabilir. Ya da bir şey, borca gireceksiniz. Ama çok güzel şeyler olacak arkadaşlar. Almak istediğiniz, yani evse, arabaysa ya da neyse hepinize göre değişecektir. Kesinlikle alacaksınız. Yani bu gibi fırsatlar elinize geçecek. Görüşmeler, konuşmalar ve alacağınıza dair duyumlar olacak arkadaşlar. Kısmetiniz açılmış. Şans kapılarınız açılmış. Kendinizi iyi hissedeceksiniz artık. Çok zorlandınız ama iyi dönemlerde artık girmişsiniz arkadaşlar. iki bin yirmi üç özellikle çok güzel geçecek sizin için. Sağlığınıza biraz dikkat etmenizi istiyorum. Sağlık konularında e, böyle kası kısımlarınız gözüküyor arkadaşlar. Buralarda sorun yaşayanlarınız var. Eklem ağrıları ve boğaz çakrası gözüküyor. Üşütmemeye dikkat edin. Alerjisel sorunlar yaşıyor olanlarınızı hissediyorum. Stres, stres, sinir, yorgunluk size iyi gelmiyor. Bunları da yaşıyor olabilirsiniz. Belirli bir yerlerinizde bir şeyler çıkıyor olabilir stresten, yorgunluktan. Dikkat edin yediğinize, içtiğinize arkadaşlar. Biraz da tabağınıza bakalım. Canlarım, akrep burçları. Evet, adaşlarım benim. İkilem yapmayın. Keskin kararlar alacaksınız. İkilem yapmayın. Kafanızı karıştırmayın. Burada çok bir şey düşündüğünüzde, insanlara çok danıştığınızda daha kafanız karışabilir. Biraz düşünün, sakin zaman, zaman yaratın kendinize, düşünmeniz adına. Doğru kararı vereceğinizi görüyorum. Ciddiyete giden bir durum, bir eğlence, bir söz, nişan, hane içinde ya da böyle bir kalabalık ortamınız, telaşınız olabilir. Bir de suratınızda bir asıklık var. Neye üzülüyorsunuz? Neye böyle tedirginsiniz? Sakın böyle bakmayın arkadaşlar ya da olmayın bu enerjilerde. Kendimizi iyi hissetmediğimizde o anki düşüncelerimiz farklı olabilir ve onları yaşarız. Onları hayatımıza çekeriz. Hani iyi hissetmediğimizde, bir şeyler düşündüğümüzde hayatımıza onlar gelir. Bu moddan çıkın. Kendinizi kötü hissettiğinizde size iyi gelen şeyleri yapın ki güzel şeyleri çekin arkadaşlar. Ben burada yenilenme, hayatınızda güzellik olacağını görüyorum. Kalabalık ortamlar, eğlence ortamları gözüküyor. Kendinize de e, kendinizi yıpratmayın.
İçinize kapanık olduğunuz konularınız var ya da içinize attığınız konularınız var ama bunları geçmişte bırakacağınızı da görüyorum ben. Şu anki enerjilerde bir sıkıntılar var ama Ocak ayında rahatlama var. Yani kendinizi iyi hissedeceğiniz olayları üst üste yaşayacaksınız. Yeter ki inanın. Yani o içinize attığınız konuları bırakın gitsin, akışa bırakın gitsin. Hayatınızı biraz akışa bırakın arkadaşlar. Olmayan bir şeyleri de zorlamayın. Olmuyorsa bir hayır vardır diye düşünün ve önünüze bakın. Bu konu ne olursa olsun fark etmiyor. Bir şey olmuyorsa, mücadele veriyorsanız da, olmuyorsa da var bir hayır diye düşünün. Çok göz, çok nazar var, ağırlık var. Maalesef bunların önüne geçemiyoruz. Sadece davranışlarınıza biraz dikkat ederseniz hani bu konularda olmadan bir şeyinizi anlatmayın. Çünkü nazara geldiğiniz için söylüyorum. Güzel olan bir şeylerinizi çok dillendirmezseniz bunun önlemini bu şekilde alırsınız arkadaşlar. Korunma yapın kendinize. Nazar duasıyla alakalı bir şey taşıyın üzerinizde. Korunma yapın. Nazar boncuğu gibi ya da e, nazar dualarımız var. Yazıp da üzerinizde de taşıyabilirsiniz. Önlemler bunlar arkadaşlar. Dikkat edin. Evet. Güce kuvvet var. Güce kuvvete geliyorsunuz. Etraftan çok dikkat çekiyorsunuz. Göz önündesiniz. Takdir göreceğiniz durumlar olacak. Mesela başarı elde edeceksiniz. Etraftan o yüzden çok dikkat çekeceğinizi görüyorum. Sinsi insanlar tabii ki etrafınızda ama arkadaşlar sizde de bir duruş var. Kimse sizin önünüze geçemeyecek gibi. Hani bu insanlara asla fırsat vermeyecekmişsiniz gibi. Biliyor musunuz gibi sanki bunları da kimler olduğunu. Sizde bir farkındalık var yani. Evet canlarım, akrep burçları, bakımınız bu şekildeydi arkadaşlar. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabıma da destek bekliyorum. Takip ederseniz beni sevindirirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın.